Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Scrap Mechanic oynuyoruz ve yanımda Atari Kafa'dan Sinan var. Sinancım hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
<laughs> Oğlum bu ne lan? Yine ne yaptın ya?
Abi izle şimdi bak orta sahadan gol atacağım.
Hop ne oluyor oğlum? Şşt, lan, lan, bir dakika dur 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 dur.
<laughs> Aa!
Taklaya gireceksin. Taklaya gireceksin.
Lan.
Arkadaşlar ooo ilk golü yedi.
Gol. bir sıfır.
Çek bakayım sen şunu bir ortaya.
İyi gel bak gel. Gerçekten kapışalım hadi.
Çek.
Hadi bakalım.
<laughs> Arkadaşlar bu adam bir harika dostum. Dur bakayım.
Hadi hadi bir kapışalım. Bir.
Taklaya gireceksin.
Lan.
Öyle bir mir yok. Öyle bir mir yok. Takla king var burada. Lan oğlum dur.
Ee,
Dön. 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 <laughs> Oğlum gol yiyeceğim.
gol gol. Lan dışarı çıktım.
Yiyeceğim. Out, out, out. Bir dakika dur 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 dur.
Dur out yok halı saha gibi bu.
Out. Ah.
Aa! Gol ve Sinan kazanır. <laughs>
Sinan çok güzel olmuş lan bu stadyum. Bunu bir geliştirebilirsin.
Abi süper oldu ya.
Ha. Değil mi?
Süper oldu. Evet abi.
Biraz böyle geliştirebilirsin. Taklaya geleceksin.
Hop hop. Şş, alo.
Taklaya geleceksin.
Bir saniye.
İki.
Lan lak lak oldu. Lak var lak var saymıyorum.
Oo. Çok dik oldu abi. Yalnız golün gidişini görmen lazım da.
Süper oldu abi. Şimdi abi bu sadece eğlence içindi.
Evet.
<laughs> Öylesine yaptım biraz takılalım diye.
Evet abi.
Bu bölüm ne yapalım abi?
Abi yürüyen uçak yapmayalım onu yapmıştık zaten.
Yürüyen uçak yaptık.
Biz giden otobüs yapalım abi.
Olur abi ama biraz farklı olsun.
Hani böyle Londra'da üstü açık otobüsler olur ya.
Aynen. İki katlı otobüsler.
Üstü açık otobüs.
Artık İstanbul'da da var abi.
Aynen ben birkaç yerde gördüm. Özellikle Beylerbeyi'nde e, İstanbul'a gittiğimde ki bizim oralar orası abi.
Hmm, öyle mi?
Bizim aynen abi bizim mekanlar sıkıntı yok. E, orada görmüştüm. E, o tarz bir şey yapacağız arkadaşlar.
Tamam.
Yani güzel bir olaya gireceğiz. Hadi bakalım.
Tamam abi. İki katlı otobüs yapalım. Üstünü açık mı yapalım? Nasıl yapalım? Düşünelim üzerine.
Abi üstü açık olsun. Bence üstü açık.
Vay. Tamam.
Güzel olabilir.
Ben önce bir alt temelleri hazırlayayım. Ondan sonra abi tipik e, iş bölümü yaparız bizim.
Okey abicim tamam.
Her zamanki gibi.
Ben her zamanki gibi e, Sinan teknikten sorumlu arkadaşlar.
<laughs>
Ben de tasarımdan sorumluyum.
Evet. Yürü- yürüyen aksam ben de her zamanki gibi.
Kesinlikle abi. Hadi bakalım.
<laughs> Çok geniş mi oldu bu yoksa dur bakayım.
Abi bu biraz bir dakika.
Geniş oldu dur. Şuradan keseceğim.
Biraz ince. Aynen biraz ince kardeşim.
Şöyle. Boyu nasıl?
Abi boy olarak biraz aynen biraz daha uzun.
Biraz daha mı uzun? Birazcık birazcık daha uzun yapayım.
Evet arkadaşlar Scrap Mechanic'i beğeniyorsunuz ve biz de güzel güzel abi yapılar yapmaya devam edeceğiz.
Tamam. Evet, güzel fikirler böyle oldukça e, okuyoruz biz. Yapıyoruz yani.
Aynen sizden de güzel fikirler geliyor. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim arkadaşlar. Biz de onu yapıyoruz.
Abi olay budur. E, yürüyen aksam böyle olacak. Ben tekerlekleri falan koyacağım şimdi.
Okey. Tamam.
Sen de devam edebilirsin.
Abi ben o zaman
İşte şuradan kapıdır falan.
aynen aynen ben onu hallederim Sinan. Ee, şöyle bir şey yapalım.
Abicim
Kafana göre abi.
eyvallah kardeşim. Oo bu ne oğlum? Yeni tuvalet mi gelmiş lan buna?
Ha o evet üçlü seat böyle. Normalde dörtlü denk geliyor. Onu da ona binip binip sürebiliyoruz ona.
Biz tuvaletin üzerine öyle mi?
Hmm. Duş bağlayabiliyoruz ona. O, o- <laughs> Millet neler neler yapıyor onda.
İlginçmiş. İlginçmiş. Burası lastik yerleri değil mi?
Aynen oralara ben lastik koyacağım. Ee, kapı tabii bizim soldan falan olur değil mi kapı? Şuradan yaparsın.
Aynen aynen. Soldan kapı olacak.
Abi şu sarı malzemelerden kullan bak. Sana tavsiyem.
Abi hayır hayır bir saniye. Bir dakika. Özellikle o Londra'daki şeyler e, bu tarz görünüm oluyor. Ben yapacağım.
İyi tamam.
Güzel bir şey yapacağım.
Yine her zamanki gibi tasarım.
Aynen. Yine her zamanki gibi sen acelecisin Sinan.
<laughs>
Gitsin bir gör be oğlum. Takla kick var lan burada.
Takta King var.
<laughs>
Şimdi abi ben üst katı ben yaparım olmadı arkadaş. Ne olacak?
Abi aynen.
Şimdi şuradan aşağı yukarı yapacağız.
Sen bunları sevmiyorsun galiba bu sarıları.
Az kullanmak gerekiyor. Sen çok kullanıyorsun.
Hayır abi. Ama bak ben şimdi bu sefer farklı bir tasarım yapacağım.
Evet değişik.
Pişman olacaksın.
Değişik olacak gibi görünüyor.
Kesinlikle abi. Kesinlikle farklı bir şey yapacağım. Şöyle ön kısmı.
Büyük büyük teker kullanayım değil mi? Evet büyük teker.
Aynen.
Büyük teker olmalı.
Şimdi abi oğlum bu ne lan? Horn. Aa korna gelmiş.
Korna mı var? Bas bakayım.
Aynen.
Bas.
Korna. Kornayı ekle abi.
Ekle abi.
Bir saniye dur bakayım. Bir dakika.
O lamba.
Tamam yok yok. Ben lambaları yerleştiriyorum da. Oğlum korna gelmiş lan harbi harbi.
Süper abi.
Bak bak.
Deneyelim.
Bu ne oğlum?
Dur. Kesin bunu buna bağlıyoruz. Dur. Evet.
<laughs> Çok güzel.
Dur. Se- değiştirebiliyor muyuz sesini? Değiştirebiliyoruz sesini abi.
Değiştir bakayım. <laughs> Bu güzelmiş.
<laughs>
Tam takla işi.
Abi ben bundan melodi yaparım.
Abi çok güzel. Hadi bakalım.
Bir şey diyeyim mi? Kesin var ya patlama olacak. Millet var ya nota çaldıracak bundan. Adım gibi eminim.
Aynen aynen. Hadi bakalım kardeşim. Biz ona güzel bir şekil yapacağız ama onu içeri bağlamamız lazım Sinan.
Aynen o geçiciydi zaten orada. Sileriz onu.
Evet evet. Şimdi eee, şöyle bir şey yapsak arkadaşlar.
Şöyle.
Ara, bir dakika. Abi şimdi burası olursa evet abi bir şey diyorum.
Sen ha. O şarkı bazen takılıyor senin böyle ıslık çalıyorsun.
Aynen ya. Ya onu da nereden duyduysan böyle var ya.
Bir e, reklam filminden olabilir.
La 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 la. Yok Punisher'ın bir filmi vardı.
Evet. Hmm,
En son filmi. Ee, orada çalıyordu. Orada dövüş sahnesinde. Adam böyle şeyle dövüşüyordu abi.
hmm.
Rus bir E, iri yarı bir herifle dövüşüyordu. Punisher.
Enteresan.
Evet. Interessante. Evet. La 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 la.
Abi yan, yan duvarları hangi renk yapacaksın? Ben şimdi ufaktan şeye geçeceğim. Yan duvarlara geçeceğim.
Yani şöyle. Abi yan duvarlar neyle olacak? Bak şimdi.
Abi bu pirket bu ya.
Bir saniye. Aynen bu kötü oldu. Ben bunu sileceğim.
Evet.
Sen karışma abi. Tasarıma karışma. Ben sana neyi nereye bağlayacağını karışıyor muyum?
Yo.
Kızdı. Selim de de kızdı. Şimdi abi bak <laughs> yanlarda şerit olacak, tamam mı?
Tamam.
Ee, bak şu şey kalınlığında. Yani benim şu en üste koyduğum var ya.
Hı hı.
Komple şerit gibi düşün.
Tamam.
Üstünü de beyaz maddeyle kaplamayı düşünüyorum. Aslında o
Şunla yapsak şu renkten. Nasıl?
olabilir. Sen bilirsin.
Bütün bütün hani duvarları. Bence hani okul otobüsü gibi bir şey olsun maksat hani. Okul otobüsü, turist otobüsü karışık.
Oku. İyi abi. Tamam. Yap bakalım nasıl olacak göreceğiz.
Tamam. Sen şeridi bitirdikten sonra söyle. Ben teknik devam ediyorum şimdilik.
Tamam. Okey abi. O zaman şöyle yapsak.
Şuna bir tane yükselteceğim buradan ben.
Evet. Ya şu renkleri değiştirememek çok kötü ya.
Az kaldı abi, ekliyorlar adım adım.
Aynen.
Zaten bu birkaç update'ten sonra o renk olayı gelir. Sonra da Survival'a herhalde yaza yetiştirirler.
Aynen. Onların biraz ufaktan burunları olur Sinan. Şeylerin, o otobüslerin. Çok ufaktan böyle.
Öyle mi?
Hı hı. Çok ufaktan bir burunları olur. Ben o burunu da yapacağım.
Okey. Ben yürüyen aksam ve duvarlar abi. Gerçi üst katı ben yapayım. Üst kat, üst katla ilgili çok güzel bir fikrim var. Açık böyle turist gibi yapacağım.
Tamam zaten üstü açık olacak abi. Hoppa.
Çok e, oradan tabii pencere olacak değil mi? Şimdi bunu böyle koysam. Hmm,
Biraz daha ha evet buradan pencere yap.
biraz daha öne koymam lazım. Dur.
Dur bakayım bir. Şu önü açacağız ortayı. Nereye koydum bir bakabilir miyim? Koy abi oraya.
Ee, çok geri durmuyor mu şurada? Nasıl? Ha iyi gerçi yo iyi. Tamam.
Aynen aynen güzel güzel. Tamam önü açarız abi. Önü, önü açarız.
Dur binince böyle gayet hoş abi tamam.
Yalnız o biraz yüksekte mi kaldı ya?
Bilmem.
Bir alta koyamıyor musun onu Sinan?
Nasıl?
Sen bu şeyi çift katman yapmadın değil mi?
Çift yaptım iki. Yüksek.
Tamam bir alta koyabilir misin onu?
Alçak olur ama o zaman.
Hayır alçık olmaz. Sen bir alt...
Aa sen buradan mı yapacaksın şeyi?
E tabii canım.
Hmm.
Hmm.
Zaten böyle de yukarıda duruyor. Bak şimdi şöyle bindiğim zaman
Hmm.
e, şöyle bindiğim zaman bak koy onu oraya. O zaman burnu biraz yükselteceğiz.
Tamam. Bence öyle yapalım. Hani ya da bence hani pencere burada da olabilir.
Ha bir dakika, tam önümüzü görebiliyoruz. Bir saniye.
Bir tane indirirsen sanki şurayı olur bence. Güzel görünüyor. Dur bakayım önden. Evet, evet. Gayet hoş.
İyi peki abi öyle yapalım. Ben şu alt kısmı cam diye düşünmüştüm ama.
Ha, yok yok. Orası ema emanet pencere gibi durdu.
Ha tamam. Tamam tamam. Okey. Tamam tamam abi.
Şimdi yan duvarları ben dediğim şeyden çıkayım. Hatta senin şeridi bitireyim öyle çıkayım.
Hı hı.
Şu renkten şerit istedin sen. Tak. Değil mi?
Bakayım abi.
Bu şeridi çektikten sonra duvarı yapacağım ben.
Aynen aynen. O şekilde çık abi. Aynen duvarı yap abi.
Tamam. Sen öne devam et abi ön tarafa.
Tamam tamam. Ön- önü ben süsleyeceğim. Bakalım ne koyalım ya buraya. Güzel bir şeyler yapıştıralım taklitçiler. Ne diyorsunuz?
Lay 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 lam.
E şu panjur modelleri de gelse hiç fena olmayacak ha.
Panjur öyle bir şey mi gelecekmiş?
Ya gelse hiç fena olmaz diyorum yani.
Hmm, onu bilmiyorum.
Çok az.
Fena olmaz canım.
Air condition ne ya?
Ya yollasınlar Unity dosyalarını ben ekleyeyim arkadaş bu ne ya?
Farklı farklı şeyler gelmiş ya.
Yeni şeyler ekliyorlar ya. Şu ara.
Bu ne oğlum? Bakayım mı?
Yani Air condition.
Air condition.
Ha o vardı.
Bir saniye.
Klima.
O zaman klima mı bu?
Klima.
Ya,
Klimamsı bir şey bak. Koy yere gör. Güzel bir şey aslında da. Hani kullanılır mı emin değilim ama.
bu kullanılmıyor ki. Bu böyle görüntü.
Hmm.
Şimdi biz bunun klimasını da koyarız da bu klima tam arkada olur. Genelde otobüslerde arkada olur ya.
Ha arka ızgara. Abi tamam.
Aynen.
Ben öyle yapayım arkayı dur.
Tamam tamam arka öyle olacak zaten de. Ee, o zaman biz şu ön ızgarayı ben ayar çekmeye çalışıyorum. Evet yani fena değil.
İyi fikir. Nice.
Şöyle bir şey yapsak taklitçiler nasıl olur ya? Hoppa.
Ben bu oyunun survival nasıl olacak onu çok merak ediyorum ya.
Aa evet değil mi ya?
Çok merak ediyorum. Hani nasıl maden toplama şekli biçimi olacak? Nasıl? Hani o mekanik nasıl oturtacaklar?
Yaparlar bence ya. Ne, yani sonuçta altyapısı var abi oyunun.
Oyun farklı bir tarz ya. Farklı bir survival yani. Hani, hani bu bunun survival böyle normal olmaz yani.
Space Engineers gibi yaparlar.
Onda survival yok ki ama o direkt sandbox.
Spe- var olmaz mı ya? Olur canım var olmaz mı ya?
Var mı? Hmm.
Survival yani öyle <clears throat> her şeye anında ulaşamıyorsun abi. Parçaları toplaman gerekecek.
Okey.
Anladın mı?
Evet.
Şu halı sahamı.
Biraz Allah ama.
Gerçi halı değil beton saha bu da. Şimdi tamam.
Abi. Hı, tamam, okey.
Lan sıkıştım.
Arkadaşlar otobüs yapıyoruz ya. Çok iyi.
İki katlı otobüs. Canavar gibi olacak.
Aynen.
Abi bak sana görüp görebileceğin en ağır malzemeyi kullanayım.
Abi süper.
Çünkü öyle tek tek koymakla olmayacak. Bundan böyle hızlı hızlı koyayım.
Oha, o ne lan öyle?
Hayvan gibi abi. İki tane koyduk mu işte birinci kat falan. Hatta var ya üç tanesi iki katlı yapar bunu.
Tamam abi. E, e, bizim otobüs kaldıracak mı abi bunu?
Yeter bence. Kaldırır kaldırır, ben ayarlayacağım onu.
Okey. Şu radyatör iş- işi biraz canımı sıktı ya. Bir bakayım. Ee, nasıl olacak?
Radyo koyalım da şuraya dinleyelim radyoyu ya.
Aynen ya, bir radyo aç ya şenlen.
Bir radyo aç abi şuradan Zeki Müren.
<clears throat> Abi şimdi şöyle yapalım.
Dön dön.
Güzel.
Dararan.
<laughs> Evet arkadaşlar. Hadi bakalım. Güzel bir otobüs yapmayı düşünüyoruz. Önüne bir tane. Aa, bir dakika. Hop. Şşt.
Oldu. Tamam buraya kadar durayım. Orada durayım ben. Tamam. Oo, bayağı yüksek olacak lan bu. Dur bakayım. Aynen.
Nasıl abi? Dur bakayım.
Bakayım öne. Güzel abi.
<laughs> Evet.
<laughs> Süper. Hani böyle bayramlarda afişle gezen otobüsler olur ya, o tarz oldu.
Evet. Aynen aynen.
O hesap oldu.
Yalnız tekerleri biraz, ben tekerleğe çamurluk yapsam nasıl olur lan?
Tekerleğe çamurluk yapsan.
Olur mu?
Olur abi.
Hmm. Öyle çok açıkta duruyor. Fıtık oluyorum ben ya.
Aynen. Olur olur. Şu üçgenimsi var. Bu turuncu var ya.
Hangisi? Bir bakayım.
Ee, şunu kullanabilirsin. Dur bak.
Hmm, evet gördüm abi.
Yalnız hani biraz boşluk vererek yap. Şöyle bak. Hop. O değil. O şu.
Bakayım mı? Hmm, bu da güzelmiş.
Böyle.
Tamam. Tamam abi, onu deneyelim o zaman. Hadi bakalım taklacılar.
Böyle. Sonra üstünden ne bileyim bu bildiğim böyle şöyle falan. Böyle. Müzik <laughs> müziği duyuyor musun?
<laughs> Müzik çok müzik çok güzel.
Kaptırıyor kendini böyle bir duruyor bir şey yapıyor.
Yok ya, o çok bozdu gibi geliyor bana ama.
Ne bileyim şöyle gibi.
Neyse ben onu hallederim. Sen sen takıl abi, ben hallederim onu.
Bak bitireyim. Hani bu mantık olabilir sanki, bilmiyorum. Dene bir abi.
Tamam, deneriz abi.
Sadece fikir versin diye yaptım zaten.
Aynen aynen.
Şuraya ben merdivenimsi bir şeyler yapayım.
Pam param pam böyle.
Oldu mu? Yok, çok bozdu. Çok bozdu abi bunu.
Yani öyle mi?
Çok bozdu bence ya. Aynen aynen, çok bozdu.
Ha, o zaman boş ver. Başka bir şey dene.
Başka bir şey yaparız.
Hı hı hı. Müzik kaptırdı, müzik gidiyor yalnız.
Abi müzik müzik aynen müzik çok güzel ya.
<laughs> Müzik vallahi kaptırdı gidiyor.
Müzik, müzik harika ya. Evet abi.
Evet.
Şimdi camları da olacak oğlum bunun.
Tabii cam vardı.
Ya, e, sen eğer
Ha, doğru diyorsun. Dur. Bu, bu hattı cam gibi yapayım. Doğru diyorsun.
aynen tuvaletlerden oturma yapalım.
Tamam.
Yani koltuk yok ki normal değil mi?
Var var koltuk var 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 var.
Hepsini şey nasıl var lan?
Bir normal koltuk şu var abi bak.
Bir dakika.
Şu var.
Aa evet tamam tamam.
Var canım. Ayarlayacağım ben içine dur. Şu pencereyi bitireyim madem. Ondan sonra şöyle bir mantık düşünüyorum şimdi bir saniye.
Okey. Tamam.
Ee,
Pencere işini bitir kardeşim. Şöyle yapalım bir dakika.
aynen.
Şimdi bu ön kısmını nasıl bir şey yapsak?
Bilmem. Arkadaki ızgarayı yapabilirsin abi.
Bir saniye.
Lay lay lay.
O ne lan? Uzaylılar mı bastı oğlum?
Ne oldu? Ne oldu?
Şey, acayip sesler geliyor ha.
Ha. Radyo süper ya.
Arkayı sen kapatırsan ben arkayı düzenleyeceğim.
Ee, e, arkayı ne yapacağım biliyor musun? Şu hizadan şöyle kapatacağım ben.
Tamam kapat abi.
Dur. Şunu tam tam ortalığı yemiyor mu? Hmm.
Aynen kapat kardeşim. Tamam ortaya ben klimayı yerleştiririm. Bırak bir sıkı.
Hmm. Bakayım. İyi tamam tamam.
Klimayı yerleştirebiliriz. Dur bakayım.
Tamam ben pencereleri bitiriyorum.
Tamam sen pencerelere giriş abicim.
bir, iki, üç. üç tanecik mi? bir, iki, üç. bir, iki, üç. Bakayım. Doğru. üçten sonra çat, çat.
Bakayım yok lan böyle olmadı bir saniye. Dışa yerleştirsek arkadaşlar nasıl olur?
Hı?
Ya biraz yukarı kaldırsana şu. Neyse tamam en son yaparız onu. Ha tamam kaldır biraz daha. Biraz daha kaldır.
Değil mi?
Aşağıda duruyor. Bir saniye. O zaman şöyle yapsak nasıl olur?
Olur. Ha ama içine denk gelemiyor mu?
Tamam o zaman kapatırız. Gelmiyor işte içine tam denk gelmiyor.
Dur. Ben onu denk getiririm.
Üstten mi vereceğiz acaba?
Dur. Aynen. Dur. Tam olarak değil de. Nerede bu? Şuraya şuraya koyabilir misin? Tam o genişlikte çünkü şuraya. Şuraya bakarak. Bakayım. Büyük olan o bir de ya.
Ya ha bir dakika dur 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 dur.
Air condition.
Hop.
Sadece çevirmen lazım işte oluyor.
Tamam tamam okey oluyor.
Budur. Değil mi?
Aynen.
Bakayım.
Aynen.
Süper abi, tamam.
Aynen aynen. Tamam böyle.
Canavar canavar.
Güzel güzel.
Canavar.
Hadi bakalım.
Tamam abi, ben arka pencereyi de yapayım.
Arkadaşlar. Süper bir şey olacak.
Sonra üst kata geçebiliriz abi. Hatta var ya ee, bak içerideki sandalyeleri dizer misin?
Aynen. Tamam ben onları şey yaparım abi.
O da bittikten sonra alt kat neredeyse bitiyor abi.
Şunu ben bir düzelteyim de ona fıtık oldum ya.
Hı.
Bir saniye. Müzik çok güzel ya.
Böyle tarz böyle bin dokuz yüz elliler falan değil mi?
Aynen aynen. Zaten eski tarzda bir otobüs yapıyoruz. Tam oturdu ya. Koltukları mı yerleştireyim ben?
Evet abi.
Tamam.
Yalnız eee, sanki alçak kalacak. Koltuğu ne yapayım biliyor musun? Şurayı bir adım yükselteyim ben, öyle diz.
Hmm. Yo çok da alçak kalmıyor lan.
Kalıyor kalıyor. Oturduğum zaman denedim.
Sen nereye cam yapacaksın?
Cam zaten sağ sol hep cam. Yani işte pencere hep sağ sol görüyorsun ya.
E, tek katlı otobüs olacak o zaman bu.
Üstünü kapatınca ikinci katı yapacağız. Sen sandalyeleri bitir.
Oha oğlum bu kadar yüksek olmaz ki lan iki, iki katlı otobüs.
Olur olur. Üst kat üst kat açık olacak abi.
Sen şu an iki katını da yaptın.
Açık turist otobüsü bu. Sen sandalyelere koy. Gerisi Sinan kardeşinle.
Hadi bakalım.
Sinan halledecek. Sinan çözer. Problem solver.
Program Destroyer. Hadi bakalım Sinan.
Şimdi şunu böyle koyalım. Tamamdır. Tamam. Tamam. Yeter. Dur bir. Çekil.
Dur bakayım ya. Tamam. Abi otobüsümüzün
Canavar. Tamam.
e şimdi ben
Ortasından yürünüyor mu? Eh işte.
ha, aynen.
<laughs> Tamam.
Eh yani.
Şimdi üst katı bak şöyle yapacağım abi. Şu hizadan itibaren.
Dur oğlum dur. Aynen. Nasıl yapacaksın abi görelim.
Dur. Şöyle yapacağım. Ondan sonra da aklımda dehşet kompakt bir fikir var zaten. Zıpla.
Dehşet kompakt bir fikir.
Evet. Tanımlarıma bayılıyorum.
Aynen. Ben de bayıldım abi.
Abi bu sarı böyle bizim korkuluk gibi bir şey var ya. O, onu da üst tarafta yanlara dizeceğim.
Evet.
O kadar. Sonra sandalyeler. Anladın?
Ha tamam tamam.
O kadar. Öyle tek tek hiç uğraşmayacağım.
Üst aç. Ha tamam tamam şey değil. Abi biz buraya kapı yapacak mıyız?
Yaparız. Yap yani varmış gibi yapalım.
Bir otobüs, bir otobüs. Aynen öyle bir şey yapalım abi.
Varmış gibi yaparız abi, dur.
Şimdi biraz şey.
Şimdi üst tarafa
Hehe. Görüntü.
Nasıl oldu ön taraftan? Ön taraftan bir bakar mısın? Nasıl görünüyor?
Dur bakayım. Yok ya böyle olmadı. Bir saniye. Ön taraftan mı?
Hı hı. Nasıl görünüyor?
Gayet güzel. Biraz geniş oldu.
Şimdi şu mu daha güzel, bu mu daha güzel? Bir bakar mısın şimdi yandan? Bak şimdi. Şimdi bir bunu koyacağım.
Hmm, evet farklı bir renk.
Ha.
Olabilir lan aslında.
Olur abi ya.
Harbiden olur ha. Doğru doğru. Cam yok ki zaten.
Dur bir dizeyim.
Üst katta cam olmaz.
Ya zaten yok. Aynen.
Aynen.
Açık olacak üst kat zaten.
Tamam. Yerleştir abi.
Full böyle döneyim bununla.
Aynen aynen. Dön abi.
Böyle çat çat çat.
Çat kapı. Ara sokak tanı.
Budur abi.
Abi. Oo, bakayım mı? Eh yani. Aynen aynen.
Budur.
Okey. Hiç fena değil.
Gayet hoş oldu.
Aynen.
Sandalyeler de dizdim buraya.
Çalışacak mı abi?
Motor koyacağız. Dur motoru takayım bağlayayım.
Tamam. Alt kattan üst kata çıkış yok oğlum.
Tekerlekler hazır zaten. Ee, onu düşünmedim.
<laughs> Sinan her şeyi çözer ha.
<laughs> Abi oraya oraya zıplasınlar ya.
Ha? Ne bakıyorsun? Ha?
Dur motoru şuraya gizleyin.
Ne bakıyorsun? Ben üst katta gideceğim oğlum.
Abi o zaman ne yap biliyor musun?
Dur dur, dur üstten şuradan çıkarım ben ya.
<laughs> Üst kata mı ineceksin?
Hop hop.
Ova İyiymiş.
Aynen ben üst katta gideceğim kardeş. En ön koltuktan yerimizi aldık taklitçiler. <laughs>
Dur ters oldu bu.
Yalnız bir dakika ya.
Dur öyle.
Ya şuna uyuz oldum ben ya. Aç oğlum bu ne böyle? Heh. Üstü açık olsun. <laughs> Oraya farklı bir şey koyalım biz.
Süper abi. Kim sürecek? Ben mi sürüyorum?
Abi sen süreceksin ben üstte bulunacağım da. Şu an bitti mi her şey?
Tamam. Motoru bağlıyorum.
Tamam motoru bağla abi sen. O zaman
Motora güç vereceğim şimdi. Dur lan ters oldu. Gel buraya. Heh. Motora biraz güç verelim. İleri git.
bakayım böyle.
İleri git.
Yok böyle olmadı bu.
Canavar.
Şimdi hmm, daha düşük bir şeyler yapmak istiyorum.
Bu arada bu sahanın içinden nasıl çıkacağız? <laughs>
Hop birkaç şeyi sil abi. Aa gidiyor lan.
E gidecek tabii.
Gidiyor lan.
<laughs> Oy oy. Dur şunları silelim.
Aynen aynen sil abi onları.
<laughs> Tamam çıkarız oradan.
Ala böyle biraz havadar olsun ya. Bu ne oğlum önümüzü kapatmışsın. Bak böyle daha iyi oldu Sinan.
Güzel oldu güzel.
Ön kısmı açtım. Abi ver gazı.
Top kaç top kaçmasın diye abi. Dur dur.
Aynen. Ver gazı. Ver gazı.
Full full gaz vereyim. Hiç hiç kısmaya gerek.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Ve turist otobüsümüz hazır abi. Şimdi abi bak eskiden buralar işte ormandı.
Tuttuk.
Halen orman olacak diye bekliyoruz.
Evet Sinan. Ver gazı abi.
Bütün ağaçları kestiler.
Evet ya. Şehir planlaması arkadaşlar.
Abi dehşet gidiyor bu be.
Aynen. Deli abi ver bakayım kaç kilometre yapacak.
Uaa.
Versene biraz ben kullanayım lan.
<laughs> İyi al abi. Ben bineyim yukarı.
Oğlum versene biraz kullanayım ya. Ver ver ver. Ver.
Ah dur binemedim.
Ver.
Aa korna takmadık. Cık, olmaz.
Aa evet ya. En baba şeyi takmadın abi.
Korna kornasız olmaz. Al abi sana buton da takayım korna da vereyim bak.
Tamam. Bak, tak bana butonu Sinan.
Sana, <laughs> Ay, ay, dur. Dur bağlıyorum abi bir saniye.
Tamam bağla.
Şu sana şu.
Hangi tuşa verdin?
Dur bir bine, bine, binmeye çalışıyorum. Hop tamam. Bir.
Bir mi?
Hmm. <laughs> Süper la.
<laughs>
Abi çok güzel oldu be.
Evet arkadaşlar.
Dehşet oldu dehşet. Bu arada sesin az geliyor senin ya.
Hop.
Heh tamam güzel.
Hop. Kornaya bastım ya abi.
Ne oldu?
Ondan.
Ne oldu çıktın? Niye çıktın?
Çık. Oğlum indim bir saniye.
Ne güzel gidiyorduk ya.
Hayır hayır. Sesin az geliyor dedin de.
Ha.
Acaba bu sesinden mi?
Deli bir like bekliyoruz arkadaşlar. Süper oldu be.
Abi, harbiden güzel oldu arkadaşlar. Bu arada bu videomuzun da sonuna geldik. Bu arada arkadaşlar iki kere bu arada dedim bu arada.
Evet. Bir şey olmaz abi.
<laughs> Evet, tamam. <laughs> Yalnız konuşurken taklaya gelen ilk insan.
Bütün bütün o aralar sende olsun abi. Bir şey olmaz.
Aynen. Vay eyvallah kardeşim. Bu arada arkadaşlar <laughs> yine bu arada dedim. Sağ üst taraftan e, Sinan kanalına yani Atari Kafa'ya ulaşabilirsiniz. Gerçekten güzel bir kanal var. Kesinlikle tavsiye ediyorum abone olmanızı. E, bundan sonraki yapılar için fikirlerinizi mutlaka yorumlarda bekliyoruz arkadaşlar. Ona göre bize en cazip gelen fikri de bir sonraki bölüm yapmayı düşünüyoruz.
Evet.
Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.
Hoşça kalın.